Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
إن الله خبير بما تعملون.
Değerli dostlar, Gazze'deki o mazlumlar sadece inançlarından veya kimliklerinden dolayı cinsiyetlerine ve yaşlarına bakılmadan katlediliyorlar. Yaşlı kadınlar da katlediliyor. 5 aylık hatta birkaç günlük bebekler de. Filistinli oldukları ve o topraklarda yaşadıkları için katlediliyorlar. Bu insanlığa karşı bir suçtur. Bu bir soykırımdır. Bunun tarifi budur. Dünyanın değişik ülkelerinde farklı farklı milletlere mensup, hatta farklı inançlara mensup insanlar sokaklarda tepkilerini ortaya koyuyorlar. Ama sokaklarında halklarının tepki koyduğu memleketlerin yöneticileri ya sessiz veya konuştuklarında İsrail'den yana tavır alıyorlar ve diyorlar ki biz İsrail'in kendisini savunma hakkına saygı duyuyoruz. Neymiş? O barbarlar güya kendilerini savunuyormuş. Zavallı halkların ellerinden çok fazla bir şey gelmiyor. Ama herkes elinden ne geliyorsa yapmak durumundadır. Yoksa bu soykırıma, bu insanlığa karşı suça suskun kalanlar da bu suçun vebalini taşıyacaklar, bunun ortağı olacaklardır. Herkes elinden geleni yapmalı. Biz de inşallah, belki basın üzerinden duyanınız vardır. Dün gece saatleri itibariyle biz bunun hazırlıklarına başladık. Suç duyurusu dilekçelerimizi hazırladık. İnşallah onların ekleri de hazırlandığında insanlığa karşı işlenen bu suçlara karşı bu suçların soruşturulması için biz adliyelere suç duyurusu dilekçelerimizi ulaştıracağız inşallah.
أزواجه وذرياته وعلى النبيين والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والأولياء والصالحين أفضل الصلوات وأزكى سلام وأنمى بركات.
Hemd ji Xweda re be ku me ku xwe bi me da naskirin û şükrê xwe îlhamî me kir. Bi nezanî zulmê ku me li xwe û xeyrê xwe kirine efû bike.